Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün patlıcanı kışa nasıl saklıyorum onu paylaşacağım sizinle. İsterseniz kavanozu açtıktan sonra şakşuka lezzetinde direkt yiyebileceğiniz, isterseniz soğanla, kıymayla ya da etle buluşturarak yemek yapabileceğiniz bir konserve olacak. Hemen yapımına geçiyorum şimdi. 1 kilo patlıcan kullanacağım ben. İstediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Malzeme miktarları önemli değil. Kavanozları yettiği kadar doldurabilirsiniz. Şimdi öncelikle patlıcanları alacalı bir şekilde soydum. Yani pijamalı dediğimiz <laughs> şekilde. Ve bu şekilde kestim. Tuzlu suda yarım saat kadar beklettikten sonra suyunu süzerek tekrar yıkadım. Şöyle çay bardağının dibinde çok az sıvı yağ ilave ediyorum. Ben zeytinyağı kullandım. Ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Yağın her tarafına gelmesi için karıştırdıktan sonra yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. Videonun bu kısmına kadar gelip izlediyseniz hatırım için <laughs> yoruma herhangi bir emoji ya da görüş ve önerilerinizi belirten bir cümle ya da kelime yazarsanız sevinirim. Bu şekilde bana destek olarak videolarımın daha fazla kişiye de ulaşmasını sağlamış olursunuz. Fırını 200 dereceye ayarladım. İyice ısıttım. Isıttığım fırına tepsiyi gönderiyorum ve kızarıncaya kadar fırında tutuyorum. Ben süre tutmadım. Siz de her tarafı kızardıktan sonra fırından alabilirsiniz. Domatesli olan kısmını hazırlayacağım. Ben armut domates kullanıyorum. Normal domates de kullanabilirsiniz. Kabuklarını soymadan rondoya alıyorum ve rondodan geçiriyorum. İsterseniz rendeleyebilirsiniz de domatesi. Domatesi rondodan geçirerek püre haline getirdim. Biberleri de bu şekilde doğradım, hazırladım. Yarım kilodan daha az biber. Yani adet olarak 10-12 tane zannedersem. Ben göz kararı olarak ayarladım. İstediğiniz miktarda yapabilirsiniz dediğim gibi. Biber miktarının fazla olmasını isterseniz daha fazla da koyabilirsiniz. Şimdi hepsini buluşturma aşamasına geçiyorum. Tencereye çok az sıvı yağ aldım yine. 1 yemek kaşığı kadar. İçine biberleri ilave ediyorum ve arada karıştırarak kızartıyorum. Domates püresini ve bir baş doğramış olduğum sarımsağı ilave ediyorum. Sarımsak miktarını isterseniz azaltabilirsiniz. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte 7-8 dakika kadar kaynatacağım. Çok fazla kaynamasına gerek yok. Burada önemli olan ısı vermemiz. Kavanozlara almadan önce ısıyla birlikte tutacak biliyorsunuz kavanozlar. Çok fazla pişirmemize gerek yok.
Bu ölçülere bir dolu tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Şimdi fırından çıkarmış olduğum patlıcanları ekliyorum içine. Bu şekilde de yaklaşık yine bir 7-8 dakika kadar karıştırarak kaynattıktan sonra ocaktan hemen alıyorum ve kavanozlara doldurma işlemine geçiyorum. Diğer konserve turşu videolarında da belirtmiş olduğum gibi hemen tekrar söylüyorum. Kavanozları iyice yıkadım. Köpükledim yani. Duruladıktan sonra kaynar suyla çalkaladım, kuruttum. Tekrar kaynar suyla çalkaladım, kuruttum. Bunu birkaç defa yaparsanız daha iyi olur. Kavanoz kapaklarını da kaynattım. Konservelerinizin bozulmaması için bu önemli bir nokta. Lütfen bunları yapın. Verdiğim ölçülerden 2 kavanoz çıktı. Dediğim gibi malzeme miktarını arttırabilirsiniz. Ben daha önceden de yapmıştım. Onları buzdolabına kaldırdım. Elimdeki malzemelerle de yaparak size göstermek istedim. Kavanozlar sıcak halde hemen kapaklarını hızlıca kapatıyorum ve ters çeviriyorum. Biraz tencerenin dibinde kalmıştı. Hiçbir kavanoza sığmadığından dolayı tabağa aldım size göstermek için. Nefis bir lezzet. Dediğim gibi direkt çıkartıp aynen bu şekilde yiyebilirsiniz. Ya da soğanı yağda kavurduktan sonra et ekleyerek ya da kıyma ilave ederek konserveyi de ilave ettikten sonra bir miktar suyla pişirerek yemek haline getirebilirsiniz. Videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Gördükçe cevaplamaya çalışıyorum. Abone değilseniz abone ol butonundan da hemen abone olabilirsiniz. Butonun yanındaki zil işaretini tıklarsanız, yani bildirimleri açarsanız da yeni videolarımdan hemen haberiniz olur, kaçırmamış olursunuz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.